Günümüzde diş hekimliğinde yeni bir trend dijital gülme dizaynı. Digital Smile Design ya da D S D denilen bir tekniğin artık kliniklerde uygulamaya geçmesi. Bu aslında çok basit bir Photoshop uygulamasıyla başladı yıllar öncesinde. Çünkü biz estetik diş hekimliğinde lamineler ya da kaplamalar yaparken hastaların beklentilerini e, sözel olarak değil görsel olarak hastalara sunmayı arzu ediyoruz. Ancak böyle bir sistem yoksa hastaya deneme yanılmayla uygun e, gülüşü tasarlama imkanımız oluyordu. Çünkü niye? Ee, bizim için mükemmel olan bir diş dizaynı hasta için mükemmel olmayabiliyordu. Bu durumda standartize edilmiş stüdyolarda hastaların fotoğraflarını çekerek daha sonra bunu özel bilgisayar yazılımlarıyla eşleştirerek hastayla beraber, hastayla hekim monitörün karşısına geçiyor ve beraber gülmesinin nasıl şekillenmesi gerektiğine beraber karar veriyor. Ön iki dişi ne kadar uzun olacak? Diş etiyle ilişkisi nasıl olacak? Köpek dişlerinin sivriliği nasıl olacak? Alt dudak eğrisinin e, şekli nasıl olacak? Ve en sonunda dişlerin rengi nasıl olacak diyerekten hastanın kendi yüzü üzerinde birebir hastanın hayalleri doğrultusunda bir tasarım yapma imkanımız artık var. Bunun için e, hastanın beklentilerini e, belirledikten sonra e, Hollywood Smile denilen ya da dünyada ünlü olan bazı gülüşler kütüphanemizde var. Binlerce gülüş var hatta. Bu gülüşler içerisinde bazıları seçilip hastaya özel olarak modifiye edilip hasta ağzına oturtularak test edilmesi, denenmesi e, sağlanıyor. Daha sonraki aşamada, üretim aşamasında dijital bir sistemle bu veriler dijital olarak, dijital ortama aktarılıyorlar ve dijital olarak üretim başlıyor. Dijital üretimin e, üretim süresi çok çok kısa. Yaklaşık üç dört gün içerisinde sonuç elde ediliyor ve daha sonrasında bizim bilgisayarda seçtiğimiz gülüşle hasta ağzında yapılan gülüşün arasındaki fark çakıştırılıyor. Hasta eğer bu hasta tarafından kabul edilebilir bir yapıysa ve hekim tarafından da beğeniliyorsa aynı stüdyoda, aynı ortamda tekrar fotoğraflar alınıp e, hastaya bunlar sunuluyor.